Herkese Üsküdar sabahından günaydın herkese. Bakın burası neresi? Tarihi çeşme şu an gözükmüyor, arkada kaldı. Bir hanımefendi, genç bir hanımefendi kedimize salam verdi. Muhteşem bir şey yaptı. Biraz sevdi ve gitti. Mümkünse çantanızda mama taşıyın. Ben salamı kendim bile yemiyorum. Çünkü hiç yararlı bir şey değil. Ve baharatlı şeyler bu hayvanlar için zararlı. Köpekler için de zararlı. Yani hiç yoktan iyidir. Aç kalmasından iyidir ama mümkünse salam vermeyin, sosis vermeyin, sucuk vermeyin. Bu hayvan iştahla yediği için bunun yararlı olduğunu düşünmeyin. Bu yiyecek bu hayvana zararlı. Bunun yerine bir tavuk göğsü olabilir parçalanmış. Hani mama yoksa bulamıyorsanız şarküteriden vesaire. Başka ne bulunabilir? Tavuk ciğeri vesaire bulunabilir. Kasaptan, şarküteriden işte büyük şeylerden, mağazalar ne diyoruz ona? İşte Migros, Carrefour vesaire gibi, Metro gibi alışveriş merkezlerinde. Bu salam doğru bir yaklaşım değil. Aklınızda olsun. Afiyet olsun pisi. Bu dişi bir pisi. Bu cinse kalyu gibi bir şey deniyordu. Hep karıştırıyorum bu ismi. Renklerine bakarsanız 3 rengi varsa bu arkadaşım bu dişidir. Oh mis gibi de yiyor. Ben salam yemeyeli 15-20 yıl olmuştur ya. 15 yıldır salam yemiyorum. Hiç de tavsiye etmiyorum. Zaten paketli ürün dediğiniz an orada duracaksınız. İçindeki koruyucusu vesairesi asla yenmemesi gereken şeyler. Çok şükür ben hiç paketli ürün yememeye başladım. Önce sosisi bırakmıştım. Sonra salamı bıraktım. Sucuğu nadiren yerim. Ona dayanamıyorum. Çok seviyorum. Ama bu yavrular yemesinler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.